doksanlı yıllara damgasını vuran eski mankenlerden Begüm Özbek, yıllar sonra ortaya çıktı. Eski manken son hali ve yeni mesleği ile herkesi şaşırttı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Henüz on yedi yaşındayken Türkiye Mankenler Kraliçesi seçilip aynı yıl içerisinde temsilci olarak gittiği Dünya Mankenler Kraliçesi yarışmasında da dördüncü olan Begüm Özbek yıllar sonra ortaya çıktı. doksanlı yıllarda yakaladığı popülerliği devam ettirmeyen eski manken, yurt dışına yerleşmeyi tercih etmişti. doksanların sonunda Amerika'ya giden Özbek, iki bin on iki yılında da Amerika'dan ayrılma kararı aldı. Türkiye'ye döndükten sonra çok farklı mesleki alanlara geçiş yaptı. Yakın zamanda Hindistan'a giden eski manken, burada yoga eğitimi aldı ve yoga eğitmenliği yapmaya başladı. Eski manken ayrıca şimdilerde otel danışmanlığı da yapıyor. İşte Begüm Özbek'in şimdiki hali. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.